Halka hitap eder gibi hitap edene Nebi, Nebiye mi benziyorsun yoksa Resul'e mi? Hakka hitap eder gibi hitap ediyorsan salah halindesin. Limonu sıkarsanız içinden su çıkar. Peki insanı sıkarsanız içinden ne çıkar? İnsanda hakkı gören hakkın kendisidir. Halka hitap eder gibi hitap edene Nebi, Hakka hitap eder gibi hitap edene Resul denir. Nebiye mi benziyorsun yoksa Resul'e mi? Bir düşün. Yasin, ey insan! İnsanlara hitap ederken halka hitap eder gibi mi hitap ediyorsun yoksa Hakka hitap eder gibi mi hitap ediyorsun? Halka hitap eder gibi hitap ediyorsan salah halinde değilsin. Hakka hitap eder gibi hitap ediyorsan salah halindesin. Farkında mısın? Bir şelale gibi yukarılardan aşağılara akmak ne güzel. Ona kavuşup huzura ermek ne güzel. Görünenler bir görüntü olabilir. Hissedilenler de bir yanılgı olabilir. Ama gören ve hisseden gerçektir. Akışta olanların bakışları bir başkadır. Er kişinin yapması gereken en önemli şey, Safiye'ye ulaştıktan sonra her kişiyi şer kişilerden kurtararak Safiye'ye ulaştırabilmesidir. Ölmeden önce ölmek demek, kişinin kendi ölümsüzlüğünü keşfetmesi demektir. Ölmeden önce ölün. Ölmeden önce ölemezseniz, ölür ölür dirilirsiniz. Gerçek dostunuzu bilmiyorsanız, onu düşman zannedersiniz. Gerçek dostunuzu öğrendiyseniz, onu önce kendiniz zannedersiniz, onun kendinizden gayrı olmadığını öğrenirseniz, inanın çok iyi edersiniz. Beş duyu ile algılananlar fani, yani gelip geçici, algılayan ise bakidir.
Kendini bilen Rabbini bilir, Rabbini bilen de haddini bilir ve haddini aşan sözler söylemez. İnsanlar tarafından gerçekten sevilmek istiyorsanız, herkesi kendiniz gibi görünüz. Hiçbir kimseyi kendinizden küçük de görmeyin, büyük de. Hiçbir kimseye emir de vermeyin, hiçbir kimseden emir de almayın. İnsanlara özgürlük verin, kendi özgürlüğünüzden de taviz vermeyin. İçimde kim var diye sorma. Sen zaten içinde olansın. İçindeki hazine sensin. Ama sen bunun farkında değilsin. Ah, kendini bir bilebilsen, anlayabilsen. Levh-i mahfuz insanın kenzidir. Vahdet-i vücut yani varlığın birliği bir duraktır, geçilmesi gereken. Vahdet-i şuhud yani görenlerin birliği bir duraktır, geçilmesi gereken. Şuhud-u zat yani zatı müşahede etmektir, varılması gereken. Her söylenen söz söyleyenin imtihanı olur. Uykuda olanlar için her şey bir rüya ama uyananlar için her şey gerçektir. Boşuna dert etme varı yoku, sadece Rabbinden gelen hitabı oku. Hiçbir şey Allah değildir ama Allah'tan da gayrı değildir. Kendini bilmeyen kendini aşamaz, kendini aşamayan da kendine gelemez. Kur'an bir mesajdır. Hem haktan halka hem de haktan haka. Bizim gözümüz soyut varlıkları somut olarak görür. En soyut varlık neyse en somut varlık da odur. O da ondan gayrı değildir. Siz de ondan gayrı değilsiniz, biz de ondan gayrı değiliz. Her söz o sözü söyleyene aittir ve farkında olmadan kendi seviyesini belirtmektedir. Bir kişinin sözlerine bakın, seviyesini hemen anlarsınız.
İnsan zigotun nasıl oluştuğunu bilir. Ama zigot bir insanı asla anlayamaz. Tıpkı bunun gibi Allah insanı nasıl oluşturduğunu bilir ama insan Allah'ı hakkıyla bilemez. Kendini bilen fazla konuşmaz, az konuşur, öz konuşur. Kendisine bir şey sorulmadıkça konuşmaz. Sorulunca da sözün muhatabının anlayacağı şekilde konuşur, ona yararlı olacak şekilde konuşur. Allah'ta yok olmak ile Allah'ta var olmak aynı anda, bir anda olur. İster inanın, ister inanmayın, insan ölümsüzdür. Adem ne doğdu ne de doğurdu. İşte ilk manevi uyanışı gerçekleşen kişi de Adem gibi olduğunu fark eder. Ölümsüz bir varlık olduğunu da idrak ettiği an adam olur.